Küçükçekmece'de tamirciden otomobil çalan iki hırsızın kaçışı uzun sürmedi. Yakıtları bitince sokak ortasında kalan iki hırsız araç sahibi tarafından suçüstü yakalandı.
Arabayı çalmışlar abi. Arabayı çalmışlar.
Tamirciden çaldılar, sokak sokak gezdiler. Yakıtı bitince de sahibine yakalandılar.
Dedi ki yakıt bitti. Yakıt bittikten sonra bidonla gidip yakıt aldılar. Yakıtı getirdikten sonra araba çalışmadı.
İki hırsızın suçüstü yakalandığı yer İstanbul Küçükçekmece'ydi. Tamire bıraktığı otomobilinin çalındığını öğrenen araç sahibi çevredeki sokakları dolaşmaya başladı. Çok geçmeden otomobilini hırsızlarla birlikte sokak ortasında buldu. Karşılarında araç sahibini gören hırsızlar neye uğradığını şaşırdı. Çok geçmeden taraflar arasında tartışma çıktı. Araç sahibi otomobilini çalan hırsızları darp etmeye başladı. Darp olay yerine polis ekiplerinin gelmesine dek sürdü. İki hırsız gözaltına alınırken araç sahibine teslim edildi.
Adana'da limon hasadı birkaç gün önce başladı. Yeni mahsul tezgaha çıkınca herkesin aklına aynı soru geldi. Kilo fiyatı yüz liraya kadar çıkan limon ucuzlayacak mı? Bakın hasat edilen limon dalından tezgaha kaç paraya geliyor ve önümüzdeki süreç için beklenti ne?
Çiftçiyle market arasındaki, tüketici arasındaki fiyat makası çok büyük.
Marketlerde, dışarıda, pazarda yüz yüz otuz lira arasında limon satılıyor. Biz bunu anlamıyoruz.
Limonda hasat erken başladı. Bahçede kilosu on dört lira. Tezgaha gelene kadarsa bu rakam katlandıkça katlanıyor.
Bu fırsatçılık sadece.
Adana'da limonun kalibre büyüklüğü görmüş olduğunuz gibi ellinin üzerine çıktı. İşte bu hasat anlamına geliyor ve şu anda Çukurova'nın bereketli topraklarında limon hasadına başlanıldı. Dalında, bahçede limonun kilosu ise on dört lira.
Geçen sene oranla rekolte biraz daha aşağıda tabii ki. yüzde yirmi yüzde otuz civarında e, limon rekoltesi e, aşağı. Hasat edilecek ürün iç piyasaya yeterli şekilde olacaktır.
Dalından kopartmış olduğumuz limonun kalitesini kontrol etmek gerekirse işte dalından almış olduğumuz limonu kestik ve şu anda sıkıyoruz ve içerisinden fazla miktarda su çıktığını burada görüyoruz.
Limon toplanıp kasaya konulduktan sonra halde satılmak üzere yola çıkıyor ve Adana halinde limonun kilo fiyatı yirmi yirmi beş lira.
Çok uygun fiyatlara Yetiştiriyoruz mahsullerimizi. Zor şartlarda bu ürün yetişiyor. Ama maalesef marketler neredeyse bizim on katımız fiyatına satıyor.
Limon yol aldıkça fiyat da yükseliyor. Olan yine tüketiciye oluyor. İstanbul Bayrampaşa halinde limonun fiyatı elli liradan başlıyor, yetmiş beş liraya kadar çıkıyor.
Şimdi e, limonun kilogram fiyatı Adana halinde yirmi yirmi beş lira arasında değişiyor. Ee, İstanbul halinde ne kadara aldınız?
yetmiş lira aldım ablam.
Şimdi ne kadara satıyorsunuz?
Tane satıyoruz. on beş lira, dört tane elli.
Kağıthane Salı Pazarı'nda limonun kilogram fiyatı tezgahtan tezgaha değişiyor. Şu an bu tezgahta limonun tane fiyatı on beş lira, kilogram fiyatı ise yüz lira. Limonun kilogram fiyatı ne kadar aldınız?
seksen T L'den aldım. Eskiden en uygun şey limondu pazarda ama şimdi en pahalı şey oldu.
Şimdi de farklı bir tezgahtayız. Bu tezgahta da limonun tane fiyatı on lira, kilogram fiyatı ise seksen lira. İstanbul'a gelene kadar bu fiyatlar niye bu kadar yükseliyor?
Benzin olsun, ulaşım olsun, e, işçi olsun. Şu anda e, işçiler yok, kimse çalışmıyor. iki bin lira, üç bin lira adam bulunmuyor günlük o fiyata. Biraz da depolama, mepolama işlemleri var. Ondan dolayı e, limon biraz sıkıntı.
Şu an bir zincir marketteyiz. Bu zincir market limonun kilogram fiyatını halden elli liraya almış ve yetmiş dört lira doksan kuruşa da satıyor. Hasat başladı. Fiyatlar düşer mi?
Düşmez.
Neden?
Çünkü bu eski limon olduğu için daha kaliteli.